Merhabalar, ben diyetisyen Elifnur Erşahin Baş. Bugün sizlerle beslenme ve diyetetik bölümü hakkında konuşacağız. Her şeyden önce kendimi bir tanıtmak isterim. Ben Biruni Üniversitesi'nden iki bin yirmi bir yılında mezun oldum. Şu anda aktif bir şekilde yüksek lisans yapmaktayım. Rabbim bir gün bitirmeyi nasip eylesin. Biruni Üniversitesi'nde burslu bir şekilde. Aynı zamanda mesleğe atılmadan önce de belirli kurslara katıldım. Elimden geldikçe kendini geliştirmeye çalışan, güncel akademik yayınları takip etmeye çalışan bir diyetisyenim. Şu anda da Ümraniye'de çalışmaktayım. Kendi kliniğimizde. Tabii ki bu mesleği kendi bilgi birikimim üzerinden değerlendirmiş olacağım. Umarım verimli bir video olur şimdiden. Şimdi Instagram üzerinden soru cevap yapmıştım. Sorduğunuz sorularla beraber başlayalım. Beslenme bölümünün çok kısa sorulardan ziyade ne olduğuyla alakalı bir açıklama yapmak istiyorum. Beslenme ve diyetetik bölümü dört senelik bir bölümdür. Aynı zamanda yüksek, iki senelik yüksek lisans yaparak da e, uzman diyetisyen olabilmektesiniz. Bu dört senelik sürecin ilk üç senesinde hep birebir okulda geçmekte. Son sene daha çok stajlarda olmaktayız. E, dört büyük, yani dört ana stajımız var. Halk sağlığı, yetişkin hastalıklarında beslenme, çocuk hastalıklarında beslenme ve e, toplu beslenme sistemleri. Birinci sınıf genelde böyle temel bilimler, işte beslenme, yanlış hatırlıyor da olabilirim. İşte beslenme biyokimyası, biyokimya, fizyoloji, patoloji, hani terminoloji, hani beslenme nedir? Hani ve kemiğin ismini söylemeye çalış. Hani gerçekten anatomi bilgisi, asla bir hekim yanından geçebilecek bir anatomi bilgimize sahip değiliz tabii ki. Yani ilk bir sene sağlıkçı olmak nedir? Ortak derslerden ibaret. İşte fizyoloji, işte patoloji, işte biyokimya, e, organik kimya gibi derslerimiz olmakta. Ortak derslerimiz olmakta. Ki her geçen sene diğer bölümlerdeki gibi dersler özelleşmekte. İşte anne çocuk beslenmesi. Sonra üçüncü sınıfa giriyoruz, çocuk sağlığında beslenme. Hani gitgide dersler özelleşip zorlaşmakta. Üçüncü sınıf çok zor. Üçüncü sınıf ana derslerin, baba derslerin görüldüğü zaman. Dördüncü sınıfta ise genelde stajlarda oluyoruz. Tabii ki her okula göre değişkenlik göstermekle beraber ikinci sınıf birazcık daha böyle rahatladığınız bir dönem olmakta. Stajları ise genelde hocalarınız ayarlamakta ya da kendiniz de ayarlayabilmektesiniz. Nerede staj yaptığınız tabii ki de çok değerli. Ya gerçekten hiçbir hani danışanın gitmediği bir klinikte staj yapmış olmak doğal olarak sizlere pek bir şey katmayacaktır. Ama gerçekten hastalıkları gördüğünüz hastanelerde ya da belirli kliniklere gittiğiniz takdirde mesleki olarak da kendinizi çok geliştireceksinizdir. Ama bizim meslekte hocalarınız size hiçbir şey kafanıza vura vura öğretmeyeceği için sizin literatür taraması yapmanız gerekmekte. Çünkü her ne kadar hocalarımız bizi güncelde tutmaya çalışsalar da durmadan yeni yayınlar yayınlanıyorken bizlerin kendimize, ya ben en son iki bin yayını, iki bin yayın üzerine, o konu üzerine bir sürü yayın yayınlandı. Hani bakmamız gerekmekte. Peki diyetisyen olarak nerelerde çalışabilirim, nerelerde var olabilirim, bu mesleği şekilde nasıl geliştirebilirim diye baktığımızda öncelikle herkesin aklına klinik gelmekte. Tabii ki kliniklerde çalışabilirsiniz, hastanelerde çalışabilirsiniz, hastanelerin mutfağında çalışabilirsiniz. O kısım toplu beslenme sistemleri yani. iki bin kişiye yemek çıkacak, işte bunun hijyen kontrolleri, satın alınacakları, bunlar da aslında bizim mesleğimize girmekte. İşte çocuk hastalıklarında çalışabilirsiniz. Yani aile sağlığı merkezlerinin belirli yerlerinde aynı zamanda e, ilçe sağlık merkezlerinde çalışabilirsiniz. Fabrikalarda çalışabilirsiniz. Üretimin olduğu, yani beslenmenin olduğu her alanda çalışabilirsiniz. Ya şu an için aklıma gelmeyen bir sürü alan var. Ya çalışma alanlarımız çok fazla ama meslekte Var olabilmemiz için bazen bana şeyi soruyorlar. İşte hocam hani ne, ne noktada kendimi geliştirmem gerekiyor? Diksiyonumun iyi olmadığını farkındayım ama ben danışanı çok iyi ikna ederim. Hitabetin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ee, yani burada bile kelimeleri evet yuttuğumu biliyorum, cümleleri yuttuğumu biliyorum, çok hızlı konuştuğumu biliyorum. Ama bu benim maalesef ki mesleki bir deformasyonum. Çünkü belirli bir süre içerisinde danışana söylemek istediğim her şeyi aktarmaya çalıştığım için çok hızlı konuşuyorum. Ben hitabetin çok önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü ben biliyor olabilirim ama karşı tarafa bunu geçirmedikten sonra bu çok bir anlam ifade etmiyor. Yani bizim sınıfta belirli arkadaşlar vardı. Ben daha kendi adını, yani kızın adını hiç öğrenemedim. Ya da kızın sesini hiç duymadım. Ne hikmetse sunum derslerinde de mesela sunumu başkası yaptı falan. Hani hiç denk gelmeyen insanlar oldu. Onun için hani mesela öyle bir insanın klinikte belki olabilir, yani bu kişisel, ya belki çok şey bir yargı noktasında konuştum. Yani çok sonuçta ben de bilir kişi değilim ama yani hitabeti güçlü olmayan bir insan. Ben de hitabet hakkında konuşurken <laughs> saçma sapan konuştum. Kısacası hitabetiniz çok yoksa klinikte danışanı ikna edemiyorsanız var olmanız kolay değil. That's all. K P S S atamaları çok fazla sorulmuş. Maalesef ki bölümümüzde yeterince K P S S ataması yok. Aile sağlığı merkezlerinde diyetisyen atanabilir gibi böyle çokça konuşuluyor. Böyle bir şey olmuş olsa gerçekten meslekte çok ciddi bir atama sayısı olur. Fakat maalesef şu an böyle bir şey yok diye biliyorum. Benim güncelde bildiğim. Fakat sadece devlette çalışırım mantığıyla yazılabilecek bir bölüm olduğunu dürüst olmak gerekirse düşünmüyorum. Devlet mi yoksa özel mi gibi bir karşılaştırma yapılmış. Bu da birçok bölüm gibi, yani devlette çalıştığınızda nelerle karşılaşabileceğinizi biliyorsunuz. Belirli bir mesai saati var. O uzatılmaz. Yani devlette çalıştığınız takdirde bildiğiniz üzere belirli bir mesai saatiniz var. İşte artık dokuz beş mi sekiz dört mü ne, ne oluyor o kısmı bilmiyorum. Bilmiyorum. Hiç o taraflarda hiç çalışmadım. Hiçbir fikrim yok. Ee, memur bir babanın kızı olabilirim ama onlar kendisi cerrah olduğu için onun da bir çalışma saati yok. Nasıl bir çalışma saatiniz var o kısmı bilmiyorum. Ama belirli bir saat aralığında çalışacaksınız. Fakat özel sektörde işler pek böyle işlemiyor. Ee, ve hani uzayabilmekte. Tabii ki hani mesai adı altında bu uzatılabilir de devlette maalesef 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 yeterince diyetisyen olmamasından kaynaklı da danışanlara vakit ayrılmıyor. Mutlaka değerli meslektaşlarımdan elinden geldiğince vakit ayırmaya çalışanlar vardır ama durmadan bir konsültasyon, durmadan bir hani mesela hekime gidiyor, hekimden geliyor, sizin karşınızda oturuyor. Zaten dışarıda bekleyen on on beş tane danışan var. Hani bir vakit ayrılamıyor. Bu kesinlikle diyetisyen azlığından kaynaklı. E, verimli ben yani maalesef verimli çok verimli geçebildiğini düşünmüyorum. E, onun için devlette çalışma mantığıyla özeldeki aynı zamanda hani danışan size geldiğinde danışan sizlerden beklentileri çok fazla olabilmekte ya da çok farklı olabilmekte. Onun için aslında sizin mesleği nasıl yapmak istediğinize bağlı olarak özelde mi çalışalım, devlette mi çalışalım ki devlette mi çalışalım, hani A şıkkı B şıkkı devlette mi çalışalım, bu bize sunulan bir opsiyon bile değil. Hani bir şeyler yapmamız gerekiyor. Tabii ki devlet çok çok daha kolay.
Ama özel sektörde de kendimizi kanıtlayabilirsek, bildiğimizi başta kendimize, daha sonra danışanlarımıza ve çevremize kanıtlayabilirsek kazanç noktasında çok daha iyi bir noktaya gelebiliriz. Ama bunlar bence kıyas, yani birçok meslekte olduğu gibi kıyaslanabilecek şeyler olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bize hani ikisi de elimize altın tepsiyle sunulmuyor. Birinin zorlukları çok fazla. Yani özel sektörün şöyle büyük bir zorluğu var. Danışanını nereden bulacaksın? Hani sonuçta insanlar yolda yürüyorken ha diyetisyen tabelası gireyim şeklinde artık ilerlemiyor. Bir sosyal medya gerektiriyor. Ya da bir tanınırlık, bilinirlik gerektiriyor. Ee, iki tarafında zorlukları olduğunu düşünüyorum. Kendi kliniğini açtığında nereden mezun oldum bir önemli mi diye bir soru gelmiş. Dürüst olmak gerekirse önemli değil. Yani bir danışan geldiği zaman benim diplomamı gördüğünde ay ben bu üniversiteyi hiç sevmiyorum, ben kaçar gibi bir şey tabii ki de söylemeyecek. Önemli olan sizin bilgi birikiminiz. Tabii ki de şu çok değerli. Belirli üniversiteler var ki sadece bölümü açıyorlar. İçerisi boş, doğru düzgün bir eğitmen de yok. Ama bu biraz aynı zamanda sizi kendinizi geliştirmenizle alakalı. Hani üniversite mi seçilir, bölüm mü seçilir gibi bazı karşılaştırmalar da yapılıyor bazı zamanlar. Ama bence bölüm seçilir, insan kendini geliştirir. Ama bu bez, sağlık alanıyla alakalı bunu söyledim. Bu kesinlikle işte uluslararası ticaret olsun, böyle çok daha sosyal bölümlerde bu şekilde olduğunu ben düşünmüyorum. Ben e, Biruni Üniversitesi'nden mezun oldum. Ben hocalarımızı çok seviyordum. Bölüm başkanımız Fatma Hocam. Fatma Hocam e, bu keşke şöyle bir video çeksem Fatma Hoca'yı ne kadar seviyorumla alakalı. Asla bu bu arada yalakalık falan değil. Fatma Hoca'yı ne kadar seviyorum. Fatma Hocamız da çok iyi bilir. Ben Fatma Hocamızı çok seviyorum. Fatma Çelik Hocam, canım hocam. Mesleği bana o sevdirdi. İyi ki de var. İyi ki de yolumuz kesişmiş. Ben hocaların çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ben nasip oldu e, öğrenci temsilcisiydim aynı zamanda. Ve hocalarla hep birebir de iletişim halindeydim. Okulun sosyal kelebeği de diyebiliriz by the way. Neyse. Ee, yani hocalarla hep böyle gerçekten, hatta hocamıza, Emre hocamıza bir sefer şey demiştim. Hocam hani bir parkem olsa en azından, hani hocaların odasında bir parkem, hani orada dursam, hani benim adım olsa o parkede, hani o kadar gir çık vardı durmadan öğrenciler ve öğretmenler arasındaki köprüydüm ki bence bu çok değerli. Ee, ve böylelikle hem akademi alanının nasıl olduğunu da görmüş oldum. Bu diğer bir sorunun cevabına doğru evriliyor bu arada. İşte mesleğimi mi yapayım, akademide mi kalayım da. Ben akademisyen olmak istiyordum ta ki hocalarla çok samimi olana kadar. Ne kadar yoğun çalıştıklarını gördüm. Bu tabii ki bilmiyorum, özel sektör ve devlette bunun farkı vardır. Ama akademinin ucu bucağı yok. Yani gerçekten her hocamız geliyordu. Arkadaşlar yeni bir yayın bu sabah yayınlandı. Ama yetiş, nasıl yetişeceğiz biz buna? Hani hocam yani durmadan bir kendinizi geliştirmelisiniz ki bence zaten bizim mesleğimizde de böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Ben bugün mesela geliyorum diyorum ki işte elma kırmızı ama yapılan bir çalışma ve böyle olmaz. Bu sefer diyeceğiz ki bilim bu şekilde ilerliyor. Ee, ve biz bunun tekrar günceli paylaşmamız gerekecek. Akademi de zaten bunu gerektiriyor. Durmadan kendinizi güncellemeniz gerekiyor. Ben de akademisyen olmayı çok istiyordum. Hem her zaman derler ki akademi bir kurtlar sofrasıdır. Rakipler çok güçlüdür. Bunu Bundan da dolayı hep yani düzenli olarak kendinizi geliştirmeniz gereken bir alan. Kişi sayısı çok az ve kolay değil. Ya da kliniğin tadına vardım da ondan sonra yüksek lisans yaparken galiba akademi şu an için değil demiş olabilirim. Kendime bu noktada da bir pay çıkarıyorum. Ama ilerleyen dönemlerde bir gün yap nasip eder ve yükseğim biter ve kendi hayatıma tamamım ben. Artık bu bilgi, hani bildiklerimi insanlara da aktarmalıyım. Ama bu noktada yetersizim. Bir hani M D doctor olamadık Erşahin ailesinde, bir P H D doctor olalım deyip doktor okuma gibi bir nokta olabilir. Hani doktora Bir ihtimal midir? Şu anki Elifnur emin olarak konuşamıyor ama muhtemelen yaş aldığında sıkılmak istemediği için ve bu hayatta kendi bir şeyler katmak istediği için bunu yapabilir. Sadece kendi tat, mesleki tatmini için de diyebiliyorum. Çünkü birçok şey yapmam dediğim şeyi yaptım. Bölümün geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz? İnanamıyorum. Birileri TikTok'ta diyor ki işte ben ChatGPT'ye işte şey yazdırıyorum. Yapay zekaya işte diyet yazdırıyorum. Yazdır. Yazdır bakalım sen ne kadar anlayacak yapay zeka. Bir tane hanımefendi en son gelmiş diyor ki işte e, ben diyetisyene diyordum ki bana tek öğün ver. Bana tek öğün vermiyordu. O bilmiyordu. Diyetisyen değilse o, işte onu oldurması gerekiyor falan. Oldurması gerekiyor ne demek? Yani bize öğretilen o bilim ışığında bize bir eğitim veriliyor ve diyor ki danışanı sağlıklı beslenmeyi öğret. Sağlıklı beslenmeyi öğretiyorsun. Öğretmeye çalışıyorsun. Sonra geliyor sana diyor ki ChatGPT yazdı sen yazamadın. Yazamadım. Bilmiyorum nasıl yazmam gerektiğini bilmiyorum çünkü diyeti. Neyse. Mes yani her meslek farklı bir şekilde evrilecek ve beslenme bölümü de aynı şekilde. Mesleğimin geleceğini güzel görmek istiyorum. Çünkü farkındalık arttı arkadaşlar, fark ettiyseniz bu yok beslenme koçu. Beslenme koçu artık ne demekse. Beslenme koçu. Ne diyor sana? Go best'i yemek yiyebilirsin mi diyor. Ya beslenme koçunun Türkçenin, yani Türkçe'ye bunu biri çevirsin yani. Bilmiyorum. Ben beslenme koçu ne demek hiçbir fikrim bile yok. Yok işte beslenme koçu, o koçu, bu koçunda. Hani bunların bizim mesleğimizi elimizden alabileceğini düşünüyorsanız mesleğimizi çok dar bir çerçeveden bakıyorsunuz. Konu asla kilo almak, kilo vermek değil. Değil. Bu sadece insanların çoğunun problemi bu olduğu için bu zannettikleri bir noktadayız. Yani ben de ilk başta mesleği böyle zannederek mesleğe girdiğimde yani o tatmin duygusunu hissetmemiştim ta ki enteral parenteral dersini alana kadar mesela. Oralara doğru geçtiğimde böyle artık diyordum ki vay be, çünkü birebir de hastayla artık artık danışan noktasında, hasta noktasında yatan hastayla muhatapsınız. Hastanede çok değerli bir göreviniz var. Bilmiyorum, benim beni çok tatmin etmişti. Anne çocuk beslenmesi de aynı şekilde. Onun için farklı meslek tanımları olabilir tekrardan içerisinde. Hastanede başka görevlendirmeleri olabilir ya da daha genişleyebilir mesleğimiz. Ama bu demek değildir ki mesleğimiz elinden alınacak. Sonuçta insan canlısı yaşadığı sürece beslenmeye devam edecek ve şöyle bir şey diyemiyoruz ya, ben bir süre ne yiyeceğime karar veremediğim için ben bu hafta yemek yemeyeceğim. Böyle bir şey diyemiyoruz. Onun için beslenme insanın hayatının her noktasında doğduğundan itibaren. Onun için bunu nasıl olduğunu, nasıl beslenmemiz gerektiğini de bir noktada öğrenmemiz gerekiyor. Öğrenmedikleri noktada da çünkü tekrardan bizlerin kapısı çalınacak. Eee Bu şekilde. Ben de beslenme diyetetik üçüncü sınıfa geçtim. Kendi ofisimi açmak istiyorum ama siz nasıl çevre edinmiştiniz? Hiç konuşmadığım bir kısmı konuşmaya geldim şimdi. Benim uzun bir süre bir iki danışanım vardı. Yani sizler buna okeyseniz <laughs> şayet e, mesleğe atıldığınız gibi buyurun açın kliniği. Yani bence kolay değil ama meslekte yani ilk başlarda zaten çok zor oluyor ve bu kısım anlatılmıyor nedense. Hani gerçekten benim bir süre sosyal medyaya içerik üretirken gerçekten danışan sayım çok azdı ama o kadar okeydim ki o zaman bir de içler acıntısı olan hayat hikayemden bir günümü anlatmak istiyorum. Bir gün bir tane danışan baktım. Bakın ve o gün dedim ki ben yemek yiyeyim. Yemek çok pahalıydı. Ve benim tüm danışandan aldığım para oraya gitti. Ve dedim ki ben bir daha yemek yemeyeceğim. Yani ben Nasıl oldu da gelir gider hesabını yapamadım ve o gün sıfırım. O gün çok üzülmüşüm. O gün çok ağladım bu arada. Gerçekten çok ağladım. Ben nasıl neyi yanlış yapıyorum, neyi başaramıyorum. Sonra Rabbim nasip eyledi ve gerçekten çok çalıştım. Yani şükürler olsun hani bu imkanım da oldu, bu sağlığım da oldu ve sabah oldu, akşam oldu. Gün geldi ben kliniği beş buçukta açtım. Gün geldi on bir buçuğa kadar danışan baktım. Yataktan kalkıp danışan baktım. Hani ha, tabii ki mesela bu şu anda mesela çok çalıştım, çok danışan baktım dediğim zaman böyle bunlardan çok rahatsız olan insanlar var. Ya işte ay işte sen de çok çalıştığını söylüyorsun. Hayatımda başka yaptığım hiçbir şey yok ki. Sadece çalışıyorum. Halime binlerce şükürler olsun. Çok sevdiğim değerli bir eşim var. Boş vakitlerimde de eşimi görüyorum. Selam veriyorum, selam veriyorum. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Aynı evdeymişiz ama birbirimizi görmemişiz falan. Ya da iş yerinde remote çalıştığı günlerde burada. Diyorum selam bu arada hani canım eşim selam. Sonra tekrardan danışanlara geçiyorum. Ama şu an genciz ve gücümüz olduğu için de ve biliyorum yani Rabbim bana bu bilimi verdi ve dedi ki sanki hani ellerinde ve bunu elinden geldikçe insanlara bu şifayı hani aracı ol. E şu anda ben de ister istemez mesela biri geldiğinde ve hani hocam mesela diyelim ki gün dolu. Mesela yediye sabah yediye danışan koymuşuz. Diyorum ki altı kırkta gelebilir misiniz? Danışan tamam dediğinde de tamam ben tabii ki gelirim. Çünkü bir noktada hani şifası belki hani, hani benim yazacağım diyetteydi. Bana hani verilen o bilim de o diyetteydi. Onun için hani onu da geri çevirmek olmaz. Ama bu an gelene kadar ben tek bir danışan dahi olmuş olsa kaç olursa olsun geldim. Sonra o başka birini önerdi. Benim bir tane mesela ilk danışanım. Ee, bir Facebook hesabında benim ilk danışanım. Ah ilk danışanım Gökçe Hanım, sizleri çok seviyorum. Gerçekten sizleri çok seviyorum. İlk danışanım nasıl oldu? Hiç danışan olur mu bir insanın? Hiç danışanım vardı bir aralar. Ve e, bir arkadaşım işte bir Facebook'ta bir kadınlar grubuna beni yazıyor. İşte biri diyor ki hani bir diyetisyen arayışındayım. Arkadaşım beni öneriyor ve denk geliyoruz. Kendisini çok seviyorum. Hala görüşüyoruz ve e, benim hayatıma çok dokundu. Benim hayatımda evet ya ben aslında hani bu meslekte evet iyiyim ya, yapabiliyorum. Tam diyeti hesaplayınca tutuyor. Tabii ki kendi üzerime deney yapıyorum. Eşim üzerine deney yaptım. Durmadan diyorum ki biraz bu diyet yapacağız sana. Hani <laughs> durmadan yani birilerinin üzerine deneyler yapmışım kendi kendime. Ama hani birine bu hizmeti sunmuş olmak benim için çok değerliydi. Ve e, ama o hani o bir danışanda yaşadığım tatmin duygusu hele ilk mesleğe başladığımda ona hiçbir şeye değişmem. Ama bu an hani şu anda bu meslekte çok iyi bir harika bir noktada değilim. Geliş, kendimi çok geliştirmem gerekiyor. Zaten tamam olduğumuz noktada hiçbir şey olmadığımızı fark ediyoruz. Ve ben de meslekte tamam falan değilim, daha hiçbir şeyim yani. Hayal ediyorum yani Fatma hocamızın yanına hiç daha hiç daha zerre hiç öğreneceğim çok şey var. Ama bunun da tabii ki vakti var. Yani şu an e, Elifnur elinden gelen bu kadarını yapabildi. Elif Nur'u tebrik ediyoruz.
Daha fazlasını yapabilir mi? Yapabilir ama biraz yaş alması lazım. Sizler de yeni mezun olduğunuzda Ayşe Fatma olarak şu an mezun oldum ama elimden geleni yapmam lazım. Tam literatür tarayayım. Sosyal medyaya içerik üreteyim. Kendimi belki akademide var edeyim. Yani bir yayın yap, ya bir şey yapayım. Olduğum yerde sayarak danışan gökten pat diye düşüp hocam ben de sizi arıyordum demiyor ki. Bir noktada sizi bulması lazım. Mezun olmadan önce kesin bilmeniz, öğrenmeniz gereken şeylerde, şeylere de değinir misiniz? Seve seve. Ee, hocalarınızın dibinden ayrılmayın. Yanında durup kahve içerken bile öylesine verdiği bir fikirden proje çıkabilir. Hiçbir zaman unutmayın bunu. TÜBİTAK projelerine katılmaya çalışın. Dilimizi geliştirmemiz gerekiyor. Yani İngiliz, en azından İngilizceye hani okuduğunuz makaleyi hani herhangi bir şekilde ChatGPT olsun, ne bileyim işte Translate olsun. Onu olmadan bir şöyle bir baktığınızda bu ne anlatıyoryu anlayabilecek seviyede İngilizcemiz olması gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda network çok önemli. Diğer okullardaki öğrencilerle olsun, diğer okullardaki hocalarla olsun bir şekilde temas halinde olmanız bence çok değerli. Ya şu kitabı satın alın, bu kitabı satın alından ziyade e, literatürü düzenli taramak bence her şeyden önce. Mutlaka çok değerli kitaplar var, yanlış anlaşılmak istemem. Ama düzenli literatür taraması belirli konularda, özellikle böyle kendinizi geliştirmek istediğiniz konularda bence çok değerli. Bazen çünkü mesela birileri işte biosuna yazıyor ki şu diyetisyeni, bu diyetisyeni. Böyle, böyle bir belge yok, böyle bir şey yok. Kendisi o alanda yetiştirdiği için ben bu diyetisyeniyim demiş. Umarım kendimi anlatabilmişimdir. Hitabet konusunda da akıl verdikten sonra iki cümleyi bir araya getiremeyip yaptığımız bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Umarım yeterli olmuştur. İlk YouTube videom olduğu için birazcık heyecanlıydım. Umarım daha verimli videolar da çekeriz. Belki bir sonraki sene tekrardan beslenme diyetetik bölümü nedir şeklinde daha kalifiyeli bir video paylaşabiliriz. Çünkü bugün için ancak bu kadar oldu. Yanlış anlamayın ama beşte kalktım. altıda geldim danışanlara. Geç kalırım korkusuyla erkenden geldim. Çok korktum. Ya Allah korusun dedim şimdi geç kalırım, başıma bir iş gelir, sapağı kaçırırım falan diye. Evet, anksiyetem var bu konuda. Konumuz bu değil ama. Ee, dinlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye.